Merhaba sevgili çocuklar. Türev on altı adlı videomuzda artan ve azalan fonksiyonların türevle ilişkisini anlatacağım sizlere. Şimdi e, bir tanımımıza göz atalım. Geçen sene biz artan ve azalan fonksiyonların ne demek olduğunu öğrenmiştik zaten. E, şöyle bir hatırlayalım bu konuyu. E, f fonksiyonu A B kapalı aralığından R'ye giden bir fonksiyon olsun demişiz. E, bu aralıkta aldığımız her x bir ve x iki elemanları için, bu aralığa ait olan her x bir x iki elemanı için eğer x'ler arttıkça fonksiyonun aldığı değer de artıyorsa f fonksiyonuna bu kapalı aralıkta artandır diyoruz. Şimdi artanlık şöyle e, aşağıya doğru bakarak da e, fonksiyon artabilir. E, fonksiyonun eğriliğinin yönü yukarıya doğru da olabilir. Bu da artan fonksiyon gördüğünüz gibi. Bu da artan fonksiyon. x bir büyüdükçe x birde aldığı değer olan f x birde x ikide aldığı değer olan f x iki büyümüş oldu, artmış oldu. Dolayısıyla bu fonksiyon artan diyoruz. Yine aynı şekilde x birde x ikiye doğru x'ler artmış. x birde aldığı değer de x ikide aldığı değerden daha küçük gördüğünüz gibi o da artıyor. Dolayısıyla bu iki fonksiyona da artan fonksiyon diyoruz. Şimdi azalan olması için de e, x artınca, x arttıkça aldığı değerler azalması lazım. Dolayısıyla bakın x birde aldığı değer f x bir buraya denk geliyor. x iki büyüdü. x bir değerini büyüttüm, x iki yaptım. Ama f x ikide aldığı değer daha küçük çıktı. Dolayısıyla x bir x ikiden küçükken f x bir f x ikiden daha büyükse dolayısıyla fonksiyon azalan olmuş oluyor bu aralıkta. Gördüğünüz gibi eğriliğin yönü aşağı doğru da bakabilir. Bu da azalan fonksiyondur. Eğriliğin yönü yukarı doğru da bakabilir. Bu da azalan bir fonksiyondur. Bunları tekrar ediyorum. Geçen sene görmüştük zaten. Eğer fonksiyonun x bir x iki eleman A B aralığında olmak üzere verdiğimiz değerler arttıkça fonksiyonun aldığı değer değişmiyorsa ikisi de f x bir de f x iki de aynı gördüğünüz gibi bu aralıkta fonksiyonumuza sabittir diyoruz. Şimdi f fonksiyonu A'dan B'ye bir fonksiyon e, ve A B de A'nın bir alt kümesi olmak üzere e, A B açık aralığında türevlenebilen bir fonksiyon için her x elemandır A B için e, türevlene ilişkisi var bu artan azalanlığın derseniz şöyle özetleyebiliriz. E, birinci türev eğer sıfırdan küçükse fonksiyon A virgül B aralığında azalandır. Birinci türev e, sıfırdan büyükse eğer her x için yalnız e, bu fx fonksiyonu A B kapalı aralığında artandır diyoruz. Eğer birinci türev sıfıra eşitse x'ler değiştikçe türev e, sürekli sıfır çıkıyorsa buna fx fonksiyonu A B'de sabit olduğu anlamına geliyor.
Şimdi bize verilen bir fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıkları bulmak için yapacağımız işlemi e, tekrar bir daha şöyle bir özet geçelim. E, türevini buluyoruz fonksiyonun veya türevinin işaretini inceliyorsunuz. İşaret tablosu hazırlıyorsunuz. Bu işaret tablosunda e, türevin eksi olduğu yerler, yani sıfırdan küçük olduğu yerlere fonksiyonun azalan olduğu bölge diyoruz. E, türevinin e, eğer işareti pozitifse, artıysa, yani sıfırdan büyük olduğu yerlere e, fx fonksiyonunun artan olduğu bölge diyoruz. E, birinci türev sıfıra eşitse de bu aralığa fonksiyonun sabit olduğu aralıktır diyoruz. E, bu şekilde sorularımızı çözmeye şimdi başlayalım tekrar. Şimdi fx fonksiyonu x kare eksi dört x artı dört olarak verilmiş bize e, ve artan azalan olduğu aralıkları inceleyin diye sorulmuş. Hemen biz birinci türevin işaretini inceleyeceğiz. Birinci türevi hesaplıyoruz. Oradan iki x eksi dört bulduk. iki x eksi dört fonksiyonunun işaret incelemesini yapacağız. Türevin işaret incelemesi yani. E, bu ifadenin iki x eksi dördün e, kökü, yani iki x eksi dördü sıfıra eşitleyen sayı e, eşittir sıfır diyelim. X eşittir iki olduğu için iki işaret tablomuza yazdık. E, buraya türevin e, yani f üssü x'in e, kökü olduğu için onu yazdım. İşareti de artıdan başladık. E, sıfırı gördük, işareti değiştirdik. Eksi gördüğümüz yer sıfırdan küçük olduğu için fonksiyonun azalan olduğu yer. Artı gördüğümüz yerde pozitif olduğu için türev burada e, fonksiyonun artan olduğu bölgeyi verecek bize. O zaman azalan olduğu yere eksi sonsuzdan başlayıp ikiye doğru gidiyoruz. İşte eksi sonsuzdan ikiye kadar fonksiyonumuza azalan diyoruz. O zaman ikiden başlayıp artı sonsuza kadar olan bölgeye de e, fonksiyonun artan olduğu bölge diyoruz. Artan ve azalan olduğu bölgeyi bu şekilde e, tespit ediyoruz. Evet, fx eşittir x küp fonksiyonunun artan azalan olduğu aralıkları inceleyiniz demiş. Şimdi f'in türevini buluyoruz. F üssü x eşittir üç x kareye eşit. üç x kare ifadesi tam kare bir ifade çocuklar. Bunu sıfır yapan x eşittir sıfır ama x'in burada sıfırda çift katlı kökü var gördüğünüz gibi. Sıfır noktasında çift katlı kökte iki tane sıfır yazıyorduk, hatırlayacaksınız. X karenin katsayısı artı, işaret değiştirmeden yine diğer tarafa geçiş yapıyorum. Dolayısıyla fonksiyonda artı işareti olduğu için, türevin işareti artı olduğu için, yani pozitif olduğu için bu aralıkta artan diyoruz. Yine artı işaretinden dolayı burada da fonksiyon artan olmuş oluyor. Şimdi her ikisinde de artan, bir tek sıfırda e, türev sıfıra eşit. Buradaki sıfır e, kısmı artanlığını bozmuyor çocuklar. Bu özel bir fonksiyon. E, Buradaki sıfır sayısı burada da artan, burada da artan, türevin sıfır olduğu yerde de Bu x küpün grafiğini de çizerek size göstereyim. E, fonksiyon buradan geliyor. Sıfır noktasından tekrar yukarıya doğru gidiyor. Yani fx eşittir x küp fonksiyonu grafiğinden de göreceğiniz gibi sürekli artan, e, sonsuza kadar artarak giden bir fonksiyon grafiği. Daima artan diyoruz yani. Şimdi fx fonksiyonumuzun yine artan azalan olduğu aralıkları inceleyeceğiz. Yani türeve ihtiyacımız var. Türev fonksiyonuna ihtiyacımız var. Buradan üç x kare eksi dört x eksi dört ifadesi karşımıza gelecek. Hemen ben bunun işaret tablosunu incelemem lazım. O zaman üç x kare eksi dört x eksi dördün bir köklerini bulalım. Sıfıra eşitleyen sayıları bulalım. Buraya iki ile iki, üç ile bir çarpanlarını yazarsak eğer üç x ile x'i. üç kere ikiden buradan altı x geldi. Çapraz çarpım çarpanları ayırıyorum yani. Buradan da iki x gelmiş oldu. Eksi dört x olması için bunun eksi olması gerekiyor. Yani üç x artı iki çarpanlarımızdan birisi. X eksi iki de diğer çarpanımız. Her birini sıfıra eşlediğimizde birinci çarpandan eksi iki bölü üç, ikinci çarpandan da iki sayısı gelmiş olacak. Hemen bu sayıları tablomuza yazıyoruz. Eksi iki bölü üç ile iki sayısını yazdık. E, buraya da türevimizi yani üç x kare eksi dört x eksi dördü yazdık. Ya da türev de yazabilirsiniz, fark etmez. E, kökleri eksi iki bölü üç ile ikiymiş türevin. E, dolayısıyla x karenin katsayısı artı olduğu için artıyla başladım. Sıfırı gördük, işaret değiştirdik. Sıfırı gördük, işaret değiştirdik. E, dolayısıyla bizim artan azalan olan e, bölgelerimiz çıkmış oldu gördüğünüz gibi. Artıysa artan, eksi ise azalan, artıysa artan işareti koyuyoruz. Demek ki eksi sonsuzdan başladık. Eksi iki bölü üç kapalı aralığına kadar e, sonsuza e, kapalı aralık yapmıyoruz biliyorsunuz. Bu aralıkta fonksiyon artandır diyoruz. E, sonra eksi iki bölü üçten başladık. ikiye kadar fonksiyonumuza azalan diyoruz. Sonra ikiden başlayıp yine sonsuza kadar, sonsuza yine aralık kapalı yapmıyoruz. Oradan da yine artandır diyoruz. Artan olduğu iki tane aralık var. Azalan olduğu da bir tane aralık var gördüğünüz gibi. Şu artan olduğu aralıkları şöyle birleşim şeklinde de yazabilirsiniz çocuklar. Eksi sonsuzla eksi iki bölü üç e, birleşim iki virgül sonsuz aralığında fonksiyon artan diyebilirsiniz. Diğer aralıkta da azalan, eksi iki bölü üç ile iki aralığında da azalandır diyebilirsiniz.
Şimdi fx fonksiyonumuzun m'nin hangi değer aralığı için daima azalan olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi daima azalan sorusunu bulabilmemiz için bizim bu ifadenin hiçbir zaman pozitif değer almayacağı, sıfırda olmayacağı, pozitif değer de almayacağı anlamına geliyor. Yani türevinin, e, ne olması gerekiyor çocuklar? Sıfırdan küçük olması gerekiyor. Daima azalan dediği için. Sıfırdan küçük bir ifadeye eşit olması gerekiyor f'in türevinin. Şimdi türevini alarak bir işaretini inceleyelim. Bakalım nasıl bir şey gelecek karşımıza. Bölümün türevini alıyoruz çocuklar. İşte payın türevi m geldi. Yanına x artı m'i yazdık. Eksi paydanın türevi bire eşit. Yanına mx artı dördü yazdık. Ve paydanın karesi aşağıya da x artı m'nin karesi gelmiş oldu. Bunun sıfırdan küçük olması gerekiyor. Şu alttaki ifadeyi gördüğünüz gibi e, parantez kare olduğu için bu ifade hiçbir zaman negatif olamaz çocuklar. Dolayısıyla pay kısmının negatif olması gerekiyor. Bunu da bir düzenlersek eğer şöyle mx artı m kare eksi mx eksi dört, e, tekrar yazayım burayı şimdilik. X artı m'nin karesi küçüktür sıfır gelsin. E, buranın daima pozitif olduğunu bildiğim için bu ifadeyi sıfırdan küçük yapan E, ifade pay kısmı olacak. Dolayısıyla payın şu mx'lerle birbirini sadeleştirdiğimizde gittiğinde m kare eksi dördün yani sıfırdan küçük olması gerekiyor. Eğer bu sıfırdan küçükse bölüm sıfırdan küçük olabilir. Payda çünkü işaretimizi etkilemiyor gördüğünüz gibi. E, buradan da m'nin bir değer aralığını bulacağız. İşte bu m kare eksi dördün kökü m kare eksi dördü sıfıra eşitlediğimizde artı eksi iki gelmiş olacak. Eksi iki ile artı ikiyi küçükten büyüğe doğru işaretlerini incelemek için yazdık. M'nin işareti artı ile başladık. Artı eksi artı. Dolayısıyla bizim küçüktür sıfır olan bölge cevabımız olacağı için eksi iki ile artı iki aralığında olduğunda m sayımız bu fonksiyon daima azalan olmuş olacak. Çünkü sıfırdan küçük olmuş oluyor o zaman. Şimdi yeni örneğimizde de fonksiyonun artan azalan olduğu aralıkları bulunuz demiş. Eksi dörtten başlıyoruz. Eksi dört buraya e, yaklaşık e, denk geliyor. Artı dört de buraya denk geliyor. Eksi dört ile artı dört aralığındaki artan azalan olduğu aralıkları bulunuz demiş. Ee, geçen sene biz bu soruyu çözerken çocuklar grafiği takip ediyorduk hatırlarsanız. E, grafiği eğer çizerken yukarıya doğru elimi kaldırıyorsam fonksiyona artan diyorduk. O zaman eksi dörtten eksi ikiye kadar fonksiyonu çizerken elimi yukarıya doğru kaldırdığım için eksi dörtten başladık. Eksi ikiye kadar fonksiyon artmış oldu. Sonra devam ediyorum. Ee, buradan sonra eksi ikiden sonra aşağı doğru inmeye başladı elim. Orası azalan oldu aralık. Onun için orayı yazmadım. Sonra bir, birden sonra tekrar yukarıya doğru elimi kaldırarak grafiği çiziyorum.
dörde kadar. O zaman bir virgül dört aralığında da fonksiyon artan olmuş olacak. Dolayısıyla biz fx fonksiyonunun artan olduğu aralığı böyle birleşim şeklinde yazarak bulmuş olduk. Bu aralıkta artandır dedik. Peki azalan olduğu aralık hangisiydi? Geçen sene yine şöyle elimizi aşağı doğru indirerek çizdiğimiz için eksi iki ile bir aralığında fonksiyona azalandır diyorduk. Şimdi bunu bir de türev yorumuyla e, size söylemek istiyorum. Türevle e, anlatmak istiyorum çocuklar. Fonksiyonun artan olarak çizdiğimiz aralık içindeki hangi değerini alırsanız alın, oradan çizdiğiniz teğetin eğim açısı e, dar açı olacaktır demektir. Şimdi bir tane buradan bir doğru çizelim. E, herhangi bir noktasına değecek şekilde bir doğru çizdiğimizde elde ettiğimiz e, doğrunun teğet çizdiğimiz, şu, bu noktadan teğet çizdik. E, eğim açısını görüyorsunuz ki dar açı alfa doksandan küçük olduğu için tanjant alfası da pozitif bir değer çıkacak dolayısıyla. Şimdi azalan olduğu yerden bir nokta seçerek yine aynı şeyi yapalım. E, azalan olduğu aralıkta eksi iki ile bir aralığıydı. Herhangi bir tane nokta seçiyorum ve bu noktadan e, doğruya bir e, teğet çiziyorum. Şunu aşağı doğru da uzatalım şu şekilde. Şimdi bu çizdiğimiz teğetin eğim açısını incelediğinizde gördüğünüz gibi şuradan x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı, e, buraya da beta diyelim. Beta açısı e, doksandan daha büyük bir açı olduğu için geniş açı yani. E, dolayısıyla geniş açıların tanjantı da negatif olacağı için burada da türev gördüğünüz gibi negatif çıktı. Azalan olduğu aralıkta fonksiyona çizdiğimiz teğetlerin hepsi geniş açıyla, x ekseniyle geniş açı yapacak şekilde bir doğru olacak. Dolayısıyla artan olduğu aralıklarda da çizdiğimiz her e, teğetin x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı dar açı olacaktır. Şimdi yeni sorumuzda da e, bir şekilde f'in türevinin e, grafiği verilmiş. Bu grafiğe bakarak fx'in azalan olduğu bölgedeki x tam sayılarının toplamını bulunuz diye sormuş. Şimdi biz e, fx fonksiyonunun azalan, azalan olduğu aralıkları bulmak için bir önceki soruda grafik verildiğinde yön takip ediyorduk. Ama bu sefer türevinin grafiğini vermiş ve fx'in azalan olduğu yeri soruyor bize. Şimdi biz fx'in artan azalan olduğu yeri bulmak için f üssü x'in işaret incelemesine bakıyorduk. Hemen işaret incelemesini tablo üzerinden, e, grafik üzerinden tabloya dönüştürelim. Eksi bir ile beşte fonksiyonun türevi sıfır oluyormuş. Dolayısıyla buralara sıfır sıfır işaretlerimizi yazdık. Eksi bire kadar f'in türevi artı gördüğünüz gibi.
Ee, sonra f'in türevi eksi bir ile beş aralığında eksi işaret alıyor. Negatif aşağıda gördüğünüz gibi. beşten sonra da fonksiyonun türevi yani f üssü x'in işareti artı. E, tabloyu e, şekle bakarak e, oluşturmuş olduk. Şimdi artı olan yerde türev artıysa fx neydi? E, artandı. Eğer eksi olan bir bölge varsa fx'in e, bu aralıkta azalan olduğunu e, söyleyebiliriz. Eğer artı işaretliyse türevin e, bu bölgede fx'in tekrar artan olduğunu söyleyebiliyorduk. Şimdi bu durumda bize fx'in azalan olduğu bölgedeki x tam sayılarını sormuş. Demek ki eksi bir ile beş aralığı beni ilgilendiren aralık. Çünkü bu aralıkta fx azalan, türevin işareti negatif olduğu için fx azalandır diyorduk bu aralıkta. Eksi birden beşe kadar olan sayıları içeren bölgede fx azalanmış. Dolayısıyla bu bölgedeki tam sayılarda eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş tam sayıları olduğu için bunları topladığımızda eksi bir artı bir birbirini götürdü, sıfıra dönüştü. üç ile ikinin toplamı beş, beş ile topladık on, dört daha eklersek toplam on dördü bulmuş oluruz. Evet, böylece artan ve azalan fonksiyonların e, türev yardımıyla nasıl e, yorumlanacağını öğrenmiş olduk bu videoda. E, bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.